Ben buraya neden böyle geldim bir anlatalım. Şimdi burnumuzun dibinde Karasu'nun tam karşısı, Kocaeli'nin tam karşısı, Kaynarca'nın tam karşısı Ukrayna. Karadeniz'in tam karşısı Ukrayna. Orada bir savaş çıktı. Ukrayna Rusya savaş çıktı. Şimdi televizyonlarda günlerdir izliyoruz. Hatta ben akşam sabahlara kadar izliyorum. Dünyaya bakıyorum. Dünya geneline bakıyorum. Ülkelere bakıyorum. Herkes savaşa hayır diyor. Stop war diyorlar. No stop diyorlar. No war diyorlar. Savaşa hayır. Elbette savaşa hayır. Elbette renkli gözlü, sarı saçlı çocuklar ölmesin ama ama elbette ölmesin. Ukraynalılar ölmesin. İnsanlar ölmesin. Siviller ölmesin. Ama bizim burnumuzun dibinde Irak'ta bir savaş oldu. Alya, Alya bebekte, Alya, Alya bebekte bir bebek suda ölü bulundu.
Suriye.
O zaman Suriyeli bebekte evet. O zaman bu dünya neredeydi? Amerika Birleşik Devletleri neredeydi? Gene e, Libya'da, Afganistan'da bir sürü savaşlar oldu. Hocalı katliamı oldu. Bu insanlar neredeydi? Bu dünya neredeydi? Şimdi Ukrayna'da bebekler ölüyor, insanlar ölüyor. Her atılan mermi bir annenin kalbine temas ediyor. Annenin kalbini vuruyor, dünya ayaklanıyor. Ben şimdi buradan soruyorum. Benim bu halimin sebebi farkındalık. Ben buradan soruyorum. Ey dünya, ey Amerika veya bu gelişmiş ülkeler, emperyalistler neredeydiniz? Irak'taki bebekler ölürken neredeydiniz? Filistin'deki bebekler ölürken neredeydiniz? Kudüs'te neredeydiniz? Afganistan'da neredeydiniz? Uygur Türklerinde neredeydiniz? Bosna'da neredeydiniz? Hocalı katliamında neredeydiniz? Şimdi mi aklınız başına geldi? Şimdi herkes Ukrayna üzerinden Rusya'yı dövmeye kalkıyor. Savaş olmasın. Savaşa hayır. Kesinlikle hayır. No savaş, no war, stop war. Ne derseniz deyin. Savaşa hayır. Renkli gözlü, uzun saçlı, sarışın çocuklar, o uzun saçlı sarışın çocuklar ölmesin ama Orta Doğu'daki bebekler de ölmesin. Benim bu akşamki halim bu. Onun için bu halde geldim. Sefa'ya göre bu şov, Zafer'e göre farkındalık.
Hayır, ben
Hakan için bir şey demiyorum. Ben şov yapmıyorum. Bir farkındalık adına böyle geldim ve savaşa hayır diyorum. Türkçesi bu.